Transfer çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Fenerbahçe, Galatasaray'ın da gündeminde olan Joao Pedro için flash bir hamle yaptı. Forvet arkası ikinci forvet olarak oynayabilen otuz yaşındaki Brezilyalı futbolcu için Fenerbahçe, İtalyan kulübü Cagliari ile görüşmelerde sona geldi. Ve Pedro Fenerbahçe'de. Sky İtalya'nın haberine göre Fenerbahçe, Joao Pedro için Cagliari ile altı buçuk milyon euro bonservis bedeli ve bonuslar karşılığında anlaşma sağladı. Joao Pedro'nun menajerlerinin Fenerbahçe ile kontratın son detaylarını görüşmek için Cuma günü Türkiye'ye geleceği belirtildi. Pedro'nun yıllık iki buçuk milyon euro maaş karşılığında üç sezonluk kontratın altına imza atması bekleniyor. Transferde son detayları görüşecek tarafların önümüzdeki hafta başına kadar evrakları tamamlayacağı ve resmi açıklamaların yapılacağı ortaya çıktı. Pedro geçen sezon Cagliari'de otuz dokuz maça çıkarken on üç gol ve dört asistlik performans sergiledi. Ali Koç transferlere devam ediyor. Brezilya asıllı İtalyan milli takımında bir kez forma giyen Pedro kariyerinde daha önce Atletico Mineiro, Guimarães, Palermo, Peñarol, Santos, Estoril gibi takımların formasını giydi. Joao Pedro iki bin on dört yılında Estoril'den Cagliari'ye bir buçuk milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Galatasaray Abdülkerim Durmaz alırken Fenerbahçe'de Galatasaray'ın elinden Pedro'yu aldı. Güzel bir yetenek Fenerbahçe'ye dahil oldu. Lincoln, Arda ve Pedro arasında büyük bir forma savaşı olacak.